Temel Bey, siz TUSAŞ'ta bir sürü farklı proje yürütüyorsunuz. Sadece Milli Muharip Uçağı değil, helikopter tarafında çok ciddi şeyler var.
Doğru.
Uzay teknoloji tarafındaki ben de laboratuvarı incelemiş ve müthiş etkilenmiştim. Çok önemli çalışmalar var.
Doğru.
Ve burada da aslında dünyanın en önde gelen büyük mühendislik ve teknoloji firmalarıyla da iş ortaklığı içerisindesiniz. Siz bana anlattığınızda hatırlıyorum, bir sürü Türk mühendis yurt dışına gidiyor.
Doğru.
Bir sürü yurt dışından mühendis bu projeler için Türkiye'ye geliyor. Böyle bir baktığınızda bizdeki yeteneği nasıl görüyorsunuz? Bizdeki yetenekli genç iş gücünün potansiyeli nasıl gözüküyor sizin baktığınız noktada?
Tabii. Tabii. Serdar Bey, işin özü şöyle. Eğer siz globalde bir teknoloji projesi yürütüyorsanız o zaman sizin de global oyuncularla oynamanız gerekiyor. Yani biz Boeing, Airbus, Lockheed Martin onları alt yükleniciyiz. Dolayısıyla bir organik ilişkimiz var. Ve dediğim ya, Almanya'dan çok kişi şu anda geliyor. Yani dünya pazarında olmanız lazım. Mühendis olarak, intellectual, İngilizcesi kusura bakmayın, intellectual kadro için sizin dünya pazarında olmanız lazım. Elemanınız dünyaya gitmeli, elemanınız dünyadan gelmeli. Gerçekleşiyor. Yani hem Türkiye'de pırıl pırıl yetişen arkadaşlar var, hem de özellikle buraya dikkat çekmek istiyorum ve bütün Türkiye'nin de buraya yönelmesini istiyorum. Almanya'da 10.000 tane ben Türk bulurum ki bugün. Türkiye teknoloji projelerinde bunlara ihtiyacı var. Ve bu arkadaşlar da oradaki üniversiteler okumuşlar. Kolay değildir Alman üniversitesine girmek. Oradan da Almanya'nın veya Avrupa'nın dev teknoloji şirketlerine görev yapmışlar. Bunların gelin Türkiye'ye getirelim. Yeterince işimiz var. Yani Avrupa'da hangi işleri varsa bizde de o iş var. Biz bunları Türkiye'ye getirelim. Hep birbirine yardımcı olalım. Diyelim ki Almanya'dan 10.000 tane yetişmiş mühendis Türkiye'ye getireceğiz. TUSAŞ olarak tek başına bize 300-400 verin. Gerisi sizin olsun ama 10.000'i hedefleyelim. İşimiz gücümüz var. Bir de tabii alttan gelen bizim kadrolar yetişiyorlar. Yani benim şirket 4 yılımda oldu. İlk yılda bir 500 kişi almıştık. Onlar şimdi 4 yıl tecrübeli. Hani insan yetiştirelim. Bu projelerin en büyük katkısı Türkiye'de insan yetişiyor. Yani savaş uçağı tecrübeli insan arıyor dünyadan. Bundan ne bileyim 2030'larda Türkiye'de 6.000 tane olacak bundan.